Merhaba arkadaşlar, Unal Yapim olarak Prospekt Half-Life üçün ee, yani yeni adıyla Prospekt'le e, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Adamın üzerine resmen şarjörü boşalttım. Ama şarjör şeylerini aldım. Burada bir tuş var, basıyor muyum? Yok, basamıyorum. Biri ateş etti sanki. Ben mi yanlış gördüm? İyi. Son o atak olmasa herhalde ölürdüm. Şimdi burada bir şey açtım. Sol tarafı açtım. Diğer taraftan da diğer bloğunu açacağım. Ondan sonra kapı açılacak ortadaki. Tabi orada da iyi adamlar vardır. Bizi boş bırakmazlar. Şunlar açılsın. Ha, açılmadı. Hala kapalı. Hadi diğer silahta şey vardı. <laughs> Kurşun vardı. O sayede geçtim. Burada da olmadı. Biraz bombadan yardım alacağım. Oo. Ulan hiç göremedim ha. <laughs> Shit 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 diyor. Güzeldi. Evet, burada da diğer kapıyı aktif ettim. Şu an kapılar aktif. F altı save edelim. Garanti olsun.
All teams to station! Birds in the air in ten mics! Looks like it's finally happening, man.
Evet, aktif oldu. Şu an kapı açılacak.
Bet you ten bucks it's a babysitting job.
Aç aç aç. Heh, tamamdır. İçeri girdim.
Easiest money I ever made.
Bu olay e, görsel olarak yeni yeni videosunu izleyen arkadaşlar falan olabilir.
Thank you, Davis.
E, temasal her seferinde belirtiyorum.
Give that to me now or wait till
Oyunun kendiliğinden, yani şeyden değil. Otomatikman şu an save ediyor kendisi. Etsin bakalım. Tamam. Geldi, save etti. Diğer kapı açılıyor. Ulan oğlum daha durun, daha yeni geldim ya.
Oradaki neyse acayip sağlam bir şey. Bana sağlam vuruyor. Göremiyorum da. Bütün canımı aldı ya. Üf, bütün canımı aldı ha. Kapı açıldığı anda tehlike başlayacak. Şurada şöyle saklanıp vuracağım. Al bakalım kendi silahını tat. Diyeceğim boşa gitti. Ulan öldü zannediyorum, ölmemiş adam. Onu neyle öldürebilirim? Onu bazukayla vurdum vurdum yoksa patladı mı? Patlamış. Aynen. İyi yırttım ha. Lan geçme başına lan, geçme lan. Evet, karşılıklı ölüm kalım savaşı ve ben kazandım. Ama bir canım var. Ölüm kalım savaşı da olsa bir canla hiçbir halt yapamam. yirmi bir kaldı. F altı ile sevimi alıyorum. Topla topla topla. Bir can olsa yemin ediyorum çok iyi olacak. Ee, şu an bütün arka taraf full şarjör dolu çünkü. Yaktım çıranızı. Şurada bir de can olsaydı var ya. dört dört. Aa, can da varmış ya. Gözüm kör, görmüyorum ha. Bu kadar mı? İnsan azıcık daha verir ya. Tamam, bütün silahların canı var. Ya bütün silahların şarjörü var. Canı nereden çıktı? Bas bakalım. Burası asansör herhalde ya, aynen. Yine bir asansördeyiz. Bu nasıl bir şey? Sanki bir yer, biri demire vuruyormuş gibi özellikle. Ya şunu yapma ya, adam akıllı göreyim. Bunu çok saçmalamışlar oyunda. Hani uzaydan bir nevi hareket anlamında yapmışlar.
We'll see you over there. Hey, shucks.
What goose you on? You're on seven, right?
Gösterse adam akıllı orada ne olduğunu göreceğim. Canım zaten az.
Let's fucking get some, dude.
Biraz tehlikedeyim.
See you on the other side, man. Okay, gents, this is it. No more training, no more games, no more bitching. Let's do what we've been trained for. We're out.
Evet, yüzde yüz oradaki tuşa basacağım. Bastığım zaman beni hiç iyi bir şey beklediğini zannetmiyorum. Bakalım. Canı gördüm, hemen zıpladım. Bastım. Hızlı hareket edeceğim. Gerçi adamlar gelirse de sağlam durayım. Şurada durursam daha mantıklı. Lan ne oldu? Aa, tek tek patlatıyormuşum ama adamlar geliyor tahmin ettiğim gibi. Lan ne geliyorsunuz kuru yabani gibi? Adamlar direkt saldırı amaçlı geliyorlar, haberiniz olsun. Şu an o soldaki tarafa gideceğim. Aa, ateş ederseniz edin. Dört tane yer var çünkü. Hepsine bastım. Düşman nereden gelir bilmem ama ben <laughs> kendi yerime kaçtım özellikle. Lan göremiyorum. Geliyorlar. Ah be, çok iyi savaşıyordum. Şansa bak. Oradan var ya hiçbir şey gözükmüyor. Yandım yani. Şu kenardan saklanıp saklanıp vuracağım. <laughs> Başka çare yok. Ulan ezbere vurmak da zormuş ha. Lan öl. Lanet ya, bir ölmedi.
Ya shit shit dersiniz. Lan oğlum o bombayı atmasaydın ya. Ah be. Lanet olası o bir tane bunların füzesi var. Ondan atıp atıp duruyor, sinir ediyor. Al. Evet, hepsine bastım. Anam şurada solda yeşil yanıyor lan. Basmadım olarak gözüküyor.
Of. Bu ne ya? Adamlar direkt geldi ha. Kaydetsem mi diye düşünüyorum ama canım çok az, o yüzden kaydetmiyorum oyunu. Lan oğlum ya, böyle bir şey olamaz ya. Şarjörümüz aptal gibi. Lan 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 düştüm lan lan. Vay anasını ya. Dört dörtlük oynuyordum ha. Ağzına tükürdüğüm ya. Kaydedeceğim abi direkt ya. Bu kadar bir şey olamaz ya. Al. Öyle bir saçma yerde düştü ki. Düştü ki aklınız imanınız durur ya. Al kaydet.
Oh be, sonunda yaptım. <laughs> Biraz zor oldu. O tuşları rastgele basıyorsunuz ama sürekli patlatmanız gerekiyor. Patlata patlata yavaş yavaş ölüyor. Aha, bizim müttefikler beni çağırıyor. Herhalde. Dur bakayım. Aynen. İlk başta beni gönderen müttefiklerimizin yanına geri dönüyorum. Şu anda yavaş yavaş hepsini görüyorum. Yo, yükseliyoruz. Dur bakayım. Oyun bitti demeyin ya. Fabrikayı mı yok ettik? Ana birimi herhalde yok ettik. Bizim müttefiklerin hepsi şu anda öldü bu adama karşıyken. Allah Allah. Onların hepsi bizden de aslında. Şu an sağ sol filan yapamıyorum. Adamın tipe bak, resmen şeytan ha. Evet. Oyunu bitirdik. Ee, Half-Life oyunun finaliydi ve sonu da bu şekilde bitiyormuş. Ee, öğrenmiş olduk. Bakalım, ee, ben daha fazla bir şeyler bekliyordum aslında ama gerçekten güzeldi. Sağ alttan kesinlikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun yanı sıra videolarımıza yorum yaparak da beğenebilirsiniz. Ayrıca ünal yapım nokta com sitemize de, e, girerseniz orada da bütün oyunların ayrıntılı bilgileri, işte hangi bilgisayarlarda kaldıracağı ve bunun yanı sıra, e, kendinizle ilgili bütün sorularınızı, e, sitemiz üzerinden de sorabilirsiniz. Şimdilik herkese görüşmek üzere.